Yeniden merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Bugün yatak odalarınızda, yataklarınızın üzerinde kullanacağınız Osmanlı Nevresim takımını tanıtacağız sizlere. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, hemen şöyle göstermek istiyorum. Siyah rengin üstünde sarı rengin hakim olduğu harika, kendinden desenli, motifli, şık bir tasarım ürün. Ürünümüz dört parçadan oluşuyor. iki adet yastık kılıfımız var elliye yetmiş ebatlarında. Bir adet çarşafımız var yine e, sarı renkte iki yüz yirmiye iki yüz kırk santim ebatlarında. Nevresimimiz ise iki yüz ile iki yüz yirmi santim ebatlarında. Pamuk kumaştan üretilmiş, şık tasarımıyla dikkat çeken bir ürün. Evet, hemen size farklı renklerini de göstermek istiyorum. Bir de bu ürünümüzün siyah kırmızı ve siyah mürdüm rengi var. Hatta şöyle mürdüm rengini, mor rengini de yakından göstereyim. Bakın ne kadar güzel, gösterişli, harika bir ürün. Evet, e, Çeyiz Diyarı takipçilerimiz, ürünümüzü beğendiysek, Osmanlı Nevresim takımımızdan sipariş vermek istiyorsak eğer, e, D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.